Ben Semih ve bugün sizlerle birlikte Minecraft değil bu, ne bu? The Left 4 Dead oynuyoruz ama DeathCraft modunu oynuyoruz. Yanımızda da Ahmet var.
Za.
Ve videoyu da Mert çekiyor bu arada.
Evet, her zaman.
Söyleyelim.
Evet de bu pompalı mı lan elimdeki?
<laughs>
Evet.
Abi oyun süper ama ya.
Oyun çok, bir de update'li hali bu çok güzel olmuş ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten.
Süper.
Mermiler nerede lan?
Mermiler.
Yok herhalde mermi.
Elinde.
Silah zaten ilk aldığında full mermili oluyor, boşver. Geliyor musun kanki?
Burada birkaç bir şey yazıyor ama İngilizce okusana Semih canım.
Gel, gel bakayım.
Gel gel şurada bak.
Diyor ki chest can be opened and chest'ler açılabilir olmaktadır ve içinde çeşitli itemler bulunmaktadır diyor. Alınabilen itemler de var.
Güzel. O zaman girelim. Hadi.
Chest'te ne var?
Zombiler mi geliyor lan? Oha, iki tane zombi var burada. Aa, chestleri aç. Allah!
El bombası mı aldın?
Bilmiyorum kanka. Altın elma aldım ama.
Altı elmadan zaten vardı.
Bunlar yaşamıyor değil mi lan?
Speak up, Francis. Your voice got all muffled from your head being so far
Bunlar tecavüze uğramış insanlar.
Ha.
up your ass.
Aynen de.
Zombiler tarafından.
Allah lan, yardım et, öleceğim aşağıda.
Oha.
Geldim. Ölmezsin be oğlum. O kadar bu.
Ölmem de kardeş.
Slenderman Smoker olmuş.
He. Ha, Slenderman değil lan, Enderman oğlum o. Ne yaptın?
Ha, Enderman. <laughs>
Allah dur.
Slenderman yaptı lan 40 yıllık Enderman.
Allah oğlum, diamond zırhlı falanlar geliyor bunlar.
Tamam, şey çalıyorum, disk çalıyorum şu an ben. Zombiler buraya koşacak disk çalıyorum diye.
Oha bu lan yaşıyormuş bu. Hiç zombi
Suya girin, su
Oha!
bulamıyorum.
çok güzel.
Aha!
Allah.
Hunter falan mı var lan?
Allah.
Kurt!
Beni sümük canavarı yiyor. Ha, yedi.
<laughs> Sümük canavarı. O ne lan?
Çağırdım lan. Şey.
<laughs>
<laughs> Sümük canavarı. Oğlum çok kötü aim'im var ya. Oha ninja zombi.
Olsun, yanında ben varım.
Oha.
Ninja kaplumbağa.
Oha buradan yukarı çıkamıyorum.
Aha!
Lan oha bir yerden ölmem.
Arkandaydı kanki.
Bir daha pompalama kafamız sıçsınlar. Allah!
Oha, oha Boomer.
Aa, çok şey var.
Zokey yakaladı bunu. Zokey miydi?
Boomer.
Zoe miydi?
Arkaya gel, arkaya gel, arkaya gel, arkaya gel, arkaya gel, arkaya gel, arkaya gel.
No.
Kaçın.
Herkes sana dalacak, arkaya gel.
Ben vallahi aldım elime altın kılıcı, dalıyorum hepsini.
Zu'ya birkaç kez vurdum ama bir şey olmaz ya herhalde.
Behind you. Arkanda.
Abi süper oyun ya.
Abi çok iyi olmuş ya.
Düşüşler falan harika dostum.
Bu oyun bir harika dostum. Tabanca var.
<laughs> Oh yeah.
Vallahi en iyisi kılıç alın bence. Dibinize zombi geldiği zaman öyle temizliyorsunuz yani. Yoksa ağzınıza veriyorlar.
Ben de bir şey, bana bir şey kalmadı, o yüzden ben.
Kar adam, kar adam ölmüş, canlan. Canlan dostum, canlanabilirsin, kendine gel. Hey. Hey. Ağzına çaktım.
Ulan ben burada ne yapıyorum, siz ne yapıyorsunuz orada ya?
Ağzına.
Oğlum ben burada zombilere kafa göz dalıyorum lan.
Ha.
Ben kar adamını dövüyorum.
Oha karadan hareket. Oha karadan yuvarlanıyor.
Oha, kar adam yuvarlanıyor. Nefes alıyor.
<laughs> Lan karadamınızı sıçayım, zombiler beni kovalıyor.
Ayağa kaldırdım. Kaldır.
Çekmen lazım bunu, neredesin?
Lan yardım edin.
Oğlum kurtarırız, gel bak karadan yuvarlanıyor.
Kar adamı havaya kaldırmaya
Hani nerede?
Bak bak yuvarlanıyor Mert.
çalışıyorum.
Hadi karadam yapabilirsin. Kesin karadamı.
Hadi bebeğim karadan.
Hadi kar adam, canlanabilirsin. Tekrar ayağa kalkabilirsin.
Adama silah sıkarak canlandırmaya çalışıyorum ama ölmüş bu artık.
Ah.
Karları sevindirebilirsin.
Neyse hadi bu ölmüş artık, yapacak bir şey yok.
Devam edelim hadi.
Ağzına.
Yürüyün yürü yürü.
Şey var burada.
Allah şu Hunter. Hunter nerede?
Oha bu ne lan?
Nerede Hunter?
Hunter oğlum.
Ha,
Ağzına çakayım.
Lan.
bu Hunter da hep Cihan'ı buluyor ya. Ay Cihan abi.
Oğlum bu ne biçim Hunter lan? Hunter ne yapmışlar? <laughs>
Bak.
Hunter'ı ne yapmışlar ya?
Yeşilleşmiş. Bari Hunter'ı slender yapsalardı.
Yok silah smoke.
Ağzına çaktım.
Ay silah.
Ağzına çakayım.
Burada bir yol var.
Beni yakaladı.
Aha
Kim?
Yine.
yakaladılar. Yakaladılar.
Smoker yakalamış bunu.
Ölüyorum la.
Oğlum Zui niye yardım etmiyorsun lan?
Öldüm. Öldüm çabuk.
Lan.
Oğlum Zui ne yapıyor <laughs> öyle?
Yukarıda.
Bu Zui ne alta yarıyor ya?
Oğlum Zui işte ne yapacak?
Kalk.
Allah bir şey geliyor.
Adam bok yoluna gidiyor.
Oh yeah. Teşekkürler dostum.
Adam bok yoluna gidiyordu az daha ya.
Oğlum bu karlar yüzünden gıcık oldu.
Aa bu şey var. Büyük. Ne bu? Charge var.
Charger, Charger.
Charge.
Oha.
Ha evet Charger'mış. Bir de bunun tankları var beyler. Tank ölmüyor yani söyleyeyim. 20
Tank şey ya bu tank.
Aa, kapı buradan, gelin buradan.
Tankın cücüğü bu.
Aynen.
Bu cücük, bu cücük.
Tank şey ya bu oyunda sanırım gezdi. Yakın.
Bu ne lan?
Aynen olabilir.
Yakın dövüş silahı var. Tamam ben
Oğlum pompalı almayaydım iyiydi ya.
Neyse başka silah değiştirirsin işte.
Aa TNT buldum lan.
Aa güzel güzel TNT. Şey işte o TNT. Oo ben de bir şey buldum.
Yalnız bu map çok değişmiş.
Gel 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 gel. Şey Ahmet canın şey sende elma kalmadı değil mi?
Geleyim.
Al al, al burada burada burada.
Aa, aynen elma yok bende.
Bu map çok değişmiş. Bu map böyle değildi eskiden de.
Geliyorum, nerede?
Yerde.
Ha elma. Oh yeah.
Tamam.
Oğlum biz bence bu Zoe'yi öldürelim, hiçbir boka yaramıyor.
Yok oğlum.
Allah.
Aha.
Ağzına çaktım.
Sizi geliyorum kurtarmaya.
Çok geç ben kurtardım adamı.
Nereden gidiyoruz? Ha şuradan.
Bende şey var lan. Alev çağır. Aha!
Aa, geliyorlar geliyorlar, geri dönün.
Niye yavaş yürüyorsun? Boomer sakın üstünüze kusmasın bak.
Çıkartmayın çıkartmayın. Ağzına çakayım.
Aşağı düşecektim. Oh son anda. Aşağı kayıyorum.
Sıçtın, geçmiş olsun GG.
Aşağı düşmedim lan.
Yardıma geliyorum elimde kürekle.
Oğlum split öldürdüm.
Aşağıda Spitter varmış.
Oha.
Of öldüm, eridim, bittim, yandım, gittim.
<laughs> Kül oldu.
<laughs> Ne güzel rap söyledim. Eridim, bittim, yandım, gittim. Yo, yeah. Bak.
Ye yo jo j 2013 ye.
Ben buradan bir yola gidiyorum. Beni takip edin diyor da burası çıkmaz diyor.
Boomer var. Hunter var. Oğlum her şey.
Ben ağacın üstüne çıktım.
Seslere bak ya. Aha, buradalar, buradalar lan.
Aha buldum nereden gideceğimizi Allah.
Şşş, lan burada Boomer var.
Oğlum buradan gideceğiz bak buradan.
Bakayım.
Oğlum biliyorum oradan o gideceğimiz var.
Ama burada yol yok abi, kapı kapanmış burada. Aha.
Gel gel.
Aa.
Lan oğlum çocuklar yukarı yukarı gelin. Ağacın üstünden karşıya geçeceğiz.
He.
Lan bu bize kusmasın, başka bir şey istemiyorum ya.
Boomer. Boomer burada lan.
Kusunca ağzını...
Boomer burada oğlum. Buldum Boomer'ı. Creeper Boomer.
Dur bir dakika, neredesin sen?
Buradan.
Ha, buradan mı giriliyor?
Görüyor musun binanın orada?
Ağzına çekeyim, bunlar ne yapıyor?
Semih yanına geldim. <clears throat>
Arkadan geliyor, geliyor, geliyor.
Oh, tecavüz ediyorlarmış da adama.
Valalo.
Semih ölecek. Aa Semih.
Geçmiş olsun.
Yürü Semih, şimdi Semih'e zombi akını gelecek.
Evet, lan kurtarın beni oğlum.
Semih nereden gittin oğlum oraya?
Oğlum bina.
Semih GG verdi.
Oğlum.
Oğlum yolu bulamıyoruz. Yok, yol yok orada.
Oğlum pencereden dışarı
Buradan buradan buradan. La yol yok.
<laughs> Oğlum.
<laughs>
çıktık ya.
Aa gel, gördüm gördüm, gel benim yanıma gel.
Ha buradan buradan.
Ah. Nereye geliyorum oğlum?
Geliyorum. Oğlum
<clears throat>
Karda bir de zor yürüyor.
çok yavaş yürüyoruz yukarıda ya.
Çok gerçekçi yapmışlar.
Aynen karda zor yürüyor. O iyi olmuş. Lan git.
Semih.
Yardım etseniz.
Allah, dibime biri girdi.
Ağzına çaktım. Gittin lan. Ağzına.
Öleceğim be.
Ah.
Ağzına.
Helal olsun be. Helal olsun be Mert.
Elmaya çabuk elmaya.
Yok.
Elma yok mu?
İki.
Et çıkar, et yerim.
Elma vereyim istersen sana.
Yok kanki yok, bende var da yere düşmeden yemiyorum ben.
Yere düşmeyin sakın ha. Sonra tekrar GG veririz.
Evet.
O alan bu yere düşmeden değil lan.
Aa şey gel. Ağzına çaktım.
Helal olsun.
Oğlum kar gıcığıma gitti lan bu kar.
Ay! Burası şey oldu, yandı.
Balgam var orada.
Aşağı mı atlıyoruz beyler?
Ha, evet.
Aşağı mı atlıyoruz?
Evet. Bakın lan aşağıdayım oğlum.
Burada bir yol var ama.
Bir ağzına çak.
Oğlum şu karı kapatsalar çok güzel olacak ya. Gıcık oldum lan.
Hunter var.
Oha.
Allah! Lan bumur! Ah! Bumur patlama!
Ağzına.
Ah sıçtır, ben sıçtım, ben sıçtım.
Ağzına.
Yok.
Az siktir ya.
Yardım edin beyler, öleceğim.
Oha oha bir sürü geliyor.
Oha oha oha
Hadi ya, ben öldüm o zaman.
Bakın şimdi ne attım oraya.
Hayır ölmeyeceğim.
oha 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 oha.
At.
Uah.
Aa, atmadı.
Ölmeyeceksin.
Ölmeyeceğim.
Dayan.
Biri beni vurdu.
Oha Charger.
Charger dibimize girmiş, haberimiz yok lan.
Oha Charger varmış. Fark et.
Et buldum la, et vereyim mi Semih?
Ha ver ver ver.
Neredesin? Veri ver ver. Dur dur dur, bekle bekle dur lan. Oğlum bir kıpırdama.
İşte bakıyorum.
Verdim.
Eyvallah. Ben de yedim.
Ya gelin beyler, burada adamı tecavüz etmişler.
Oh mermi.
Oğlum geri bana niye verdin mal?
Sana mı verdim?
<laughs> Evet, al şunu. Aa mermi.
Ha şimdi.
Aa ekmek yedim, burada ekmek varmıştı, canım çoğaldı.
O değil bir şey çok mantıklı lan. Baksana şey yapınca et oluyor. Etlere dönüşüyor. Hani Minecraft'ta etler hep azalıyor. Kalpler azalıyor ya kendi kendine.
Aynen aynen.
Bak mantık ara.
Bu arada bakın şunları tecavüz etmişler.
Aynen.
Yazıkla.
Burada chest'te şey var. El bombası var. Alevli bomba.
Al onu, al onu, gel. Yukarı, ben yukarı çıkıyorum ben.
Hani oh yeah.
Gel. Buradayım. Sende bomba var lan, şey gelsin. Ahmet gelsin.
Aa ben geleceğim.
Ya oğlum ben o Allah'ım değil.
<laughs>
Sende TNT var.
TNT'yi atayım mı beyler yere bir lan?
Aa aldım, bomba süper.
Atma lan! Ölürüz. Ben işaret veririm.
Aha tahta kapı buldum. Burası açılıyordur herhalde. Evet açılıyor. Allah!
Allah tecavüz etmişler.
Ödüm patladı vallahi.
Oha Zoe Smoker öldürdü lan. Ha molotovmuş lan bu elimizdeki.
Bu elimde molotof mu bu?
Beyler lan bumur!
Aha.
Yine kustu üstüme ya. Ulan beyler size zombiler getiriyorum biraz.
Dur şuraya alev atayım da gelmesinler. Geri çekilin.
Yani aleve illa girip gelecekler ama
Yani ölürler.
Allah yanıyorum.
en azından ölürler. Cihan sen de sarısın.
He?
Sana da kusmuş.
Aynen benim her yerim balgam.
Ay ben de yandım. Ay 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 ay.
Ay bize sıçradı yala.
Yalnız şimdi Minecraft gibi olmasın.
Bomba atayım mı aşağıya?
Minecraft gibi olmasın ha.
Atma atma atma.
Ev odundan ya, her taraf yanmasın.
Allah.
Allah.
Onu yapmamışlardır inşallah.
What are you doing Francis?
Onu yapmamışlar ya.
Ha iyi.
Neyse hadi gelin aşağı inelim.
Tamam inelim. Demek ki
Yol nerede beyler? Yolu kaybettik.
burada gel.
Allah Hunter.
Nerede?
Aa yok jokeymiş lan. Aha Hunter şimdi.
Nerede?
Burada yol yok.
Nerede?
Birinin üstüne. Aha burada. Lan üstüme atladı.
Aha!
Allah kurtardı Zoe.
Ben kurtaracaktım, Zoe'yi kurtardım. Nerede cephane?
Abi zombi şeye dayanmış, duvara dayanmış duruyordu, sıktım öldü.
Ben de alayım. Güzel. Oo bu.
Oh yeah.
Of, jockey var.
Yol nerede oğlum? Yol nerede ya?
Bir yerde jockey var.
Yolu kaybettik.
Ha yol burada, yol burada, gelin.
Nerede?
Nerede?
Bak geçtim. Oha.
Aa!
Ağzıma sıçtı, ağzıma sıçtı.
Allah tank!
Tank değil, charger, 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 charger.
Oha beni sümük gibi yere yapıştırıyor bu.
Geber!
Aa, jockey, jockey.
Abi.
Nerede jokey?
<laughs> Çocuğa dolu.
Abi hepsi beni tuttu.
Oğlum kardan bir şey göremiyorum.
Oğlum çocuktan ne istiyorlar?
İyileştirin kendinizi, hepimiz ölüyoruz şu anda.
Aa aynen lan 24 canım varmış.
Aynen. Ama yok, ben düşünce iyileştireceğim.
Düşünce ya ölürsen Semih?
Kurtarırsınız, kaldırırsınız.
Ya biz doğan
Yer
Ya biz
ölürsek?
bu taraf, yol bu tarafta demek ki.
Allah! Allah lav var. Allah TNT.
ağzına çaktım.
Lav atmış charger.
Allah pipe bomb.
Ay charger.
Gelin gelin buradan yukarı çıkacağız. Gelin gelin.
Dur oğlum, önümüzde lav var, görmüyor musun?
Lan ne lav oğlum, bu lav değil gerizekalı. Bu cam var gel.
Kaç öbür eve, öbür eve, diğer eve.
Ay.
Yukarı çıkıyoruz gelin buradan, ben yukarı çıktım.
Oha TNT aldım.
Al. Aa, elma var lan. Ya şuraya ben atladım.
Üst kata çıkın, üst kata.
Elmayı ay.
Üst kattan geri inin, bir şey yokmuş. <laughs> İnin aşağıya. Lan biri ölüyor orada. Zoe'yi al.
Ölüyor lan.
Lan girişi ateşe kaplamışsınız.
Gebersin gitsin ya.
Alevin içinde elma var. Ay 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 ay, yandım yandım yandım, çık.
TNT var, TNT'si olmayan alsın.
Lan Zoe ölme Zoe. Allah Zoe'nin üstündeki zombilere bakın.
Aa, smoker çekiyor birine.
Bomba attım, bomba attım, dikkat edin.
Attım bomba, ben de bomba attım. Kaç oradan kaç.
Kurtar.
O zombiler uçtu.
Zoe'yi kaldırıp kurtarmamız lazım.
Kaldırıyorum ben.
Çok kar var ya burada.
Oğlum kardan nefret ediyorum ya. Bu ne oğlum ya? Gıcık oldum bu kara.
Minecraft'ta da nefret eder.
Karadis atalım hadi.
Fuck you car. Fuck
Oh
Nerede oğlum?
you.
yeah. <laughs>
Yağma. Yağmasana. Bak hala ya, o kadar ateş ettim hala kar yağıyor ya.
Nerede abiler?
Oha eve girdim ve hiçbir şey yok.
Harbi mi?
<laughs>
Oha demir zırh falan var da giyemeyiz herhalde.
Aa şey ding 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 ding. Hani bir tane vardı ya, bak şurada, bakın anlayacağınız. Gel bak, bak şuraya yukarı.
Geldim. Aynen aynen. Aa, aynen.
Ben yerdeki itemları topluyorum şu an.
Şey neydi lan bunun adı? Semih sen hatırlarsın belki. Gelin güvenli bölgeyi bulduk.
Bakayım kanki.
Gel gel.
Geliyorum dur. O değil de zombilerden bir sürü item düşüyor ya, onları da bakın toplayın.
Burada mermi var. Burada mermi var.
Geldim dur. Of, sana sıktım pardon.
Lan Allah. Ha, bak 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 yukarı bak.
Ne?
Yukarı bak yukarı.
Ne tarafa doğru? Aa, et var.
Düz bak.
Ya niye kek var?
Hani yan kedi.
Aa, yol bu taraftan.
Oha.
Lan, bir şey geçti.
Resmen tecavüz etmişler bakın.
Oğlum bu karakter değil miydi lan Left 4 Dead 1'deki?
O değil de bunlar hep ünlü ünlü Minecraftçılar ha, haberiniz olsun.
Dur aşağı atacağım bunu.
Aa, aşağıda mum var.
Ağzına çaktı.
Ay, çıkın. Çıkın.
Allah.
Allah!
Allah.
Elim kaydı orada.
Allah.
Şey gördüm.
Allah bu zombiler.
Ah, siktir.
Oha, merdivenden çıkan zombilere bakın.
Abi.
Lan ölüyorum. Hunter yakaladı.
Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum.
Ölüyorum.
Önümü göremiyorum. Her şeyi gördüm.
Aa, görüyorum.
Arkanızdayım oğlum, ölüyorum ben.
Neredesin?
Ay içerideyim. Cana bak.
<laughs> Zombi ayağına şoku.
<laughs> Lan kurtulmaya çalıştım derken o ana kadar Zoe'yi yumrukluyormuşum.
Hayır zombiler. Kalk. İnanıyorum sana.
Durun delikten adam gelirse sıkayım.
Ben vallahi aşağı iniyorum.
Bu arada ölürseniz rahat olun. Bende şey var. Bir tane şey var. Ölüleri canlandırabiliyor.
Ha şey bir kerelik ama. Dur bekle ben şey kendime ben de can basıyorum.
Aynen bir kerelik.
Ağrı kesici bulmamı pumpkin.
Vay.
Geldim. Zui bana bakıyordu lan. Aşkım.
Meğer alın size ağrı kesici. Böyle bir ağrı kesici gördünüz mü?
<laughs> Bu ne lan? <laughs>
<laughs> Aa, kafanı takıyorsun. Yok, ağrı kesici değilmiş.
Oha aynen.
I go down again and I'm dead.
Bu ne?
Nasıl takıyoruz bunu?
Sağ klik yap.
Ha bu.
Evet, taktın şu an. Geri çıkardın. Bir daha al. Tak da sen karışma. Lan yine çıkardın.
Taktın mı?
Taktın ama geri çıkarıyorsun.
Ya bir kerelik.
Aha Zoe. Ölüyor. Ağrı kesiciyi Zoe adlı oyuncuya verebilirsin. Verelim.
Çok saçmaymış. Ağrı kesici.
Kafamda mı şu an beyler? Yok değilmiş. Semih.
Bende lan. Ne bu?
Yürü yürü. Bilmiyorum oğlum, kafana takıyorsun işte.
Aa yine birine tecavüz. Dur bunu suya atayım da. Ruhu
Aa Zui'ye Jockey saldırıyor.
ağzına çaktım. Git la suya.
Ay Spitter var burada.
Kafam nerede?
Bizim olduğumuz yerde.
Şu an kafamda var mı Semih?
Labirent.
Baksana be.
Evet.
Hadi gidelim o zaman.
<laughs> Ama atılıyor, hiç bu halta yaramıyor.
Oğlum bu bir şeyden koruyordur bizi daha bakın.
Aynen koruyordur. Zor anlarda onu takıyorsunuzdur, koruyordur zombilerden.
Zombilerden değil. Şey zırh görevi görüyordur belki.
Bence zombilerden.
Gelin gelin gelin, bu taraftan gidelim. Gelin bu taraftan gidelim.
Gene sudan sudan.
Şu yoldan şu yol.
Aa su yokmuş.
Arada yol var oğlum
Sudan gitmiyoruz.
<laughs>
gitsenize. Ha geldik lan geldik. Çabuk. Hadi.
Seyfe mi geldik?
Aa! Charger!
Oh!
Charger! Charger!
Dayan dostum geliyorum.
Charger!
Kurtardım diyeceğim ama sen öldürmüşsün lan.
Aynen.
Aa oha yeni silah oha.
Dur lan gir.
Uzi'yi aldım ben.
Zoe gelmesin beyler, kapıyı kapatıyorum.
Zoe gel. Zoe gel bebeğim. Girsene gerizekalı.
Ben kendimi iyileştireceğim sonra tekrar bir elma daha alacağım. Aa bitti.
Bitti. İkinci bölüme geçiyoruz. En çok ben öldüm.
Hayır birinci olamadım.
Oha, sonuncuymuşum.
<laughs>
<laughs>
O yakın dövüşte Mert birinci.
Oo, yakın dövüşte birinciyim.
Hayır.
<laughs> Ezik. Sen eziklik niye kaldın?
Tanka en fazla hasar veren kesin ben olacağım bak.
Bakayım en çok özel yaratık falan kim öldürmüş?
Hadi. Ben de hala çıkmadı.
Bende de çıkmadı.
DeathCraft Lava Lake Rewind ilk bölümüne geçtik şu an. İkinci bölüm işte.
Aynen.
5 bölüm mü? Oo, özel enfekte katil. 16 tane enfekte öldürmüşüm lan özel.
Oğlum bende oyun mu dondu lan?
Vay. Sen pirosun dostum.
Ben proyum. Hadi için.
<laughs> Çok ince.
Evet, o kadar ince ki göremediler falan.
En fazla enfekte öldüren Semih. Sonra Zoe mi? Oğlum bot bile benden fazla öldürmüş lan.
<laughs>
<laughs>
Ay dur cam basayım şu sonra elmayı alayım.
Ben de öyle yaptım ve sana
Beyler
Ay yok lan
kalmadı.
sakın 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 pompalıdan almayın bak.
cam basmıştım. Elmayı aldım.
Çok kötü bir şey mi? Tarımalı yok burada.
Taramalı var.
Aa.
Aa yok.
Varmış lan, of. En sevdiğimden. Uzi var.
Bakın bak yere bir şey aldım bak, bununla canlandırıyorsunuz milleti.
Alamıyorum.
Aynen. Aa, medkit atıyor lan bunu alınca.
<laughs>
Şey mi o, defip mi?
Ha, defibrilatör.
O?
Yürü yürü yürü. Allah geri, bence geri. Al.
En çok kili ben almalıyım.
Burada da yağmur var. Allah aşağı sakın düşmeyin.
Abi bu sefer de çok yağmur var.
Evet oğlum bu ne ya? Gel gel Semih gel.
Geldim. Bu ne ya?
Aşağı sakın düşmeyin.
Aşağı düşmeyin, aşağı düşeni.
Aşağı sakın düşmeyin. Lan Allah. Ne oluyor?
Hey, beni düşürüyordun lan.
Oğlum kim kim düşüyordum ha?
Arkanı görmüyorsun.
O değil de karanlıkta ateş edince çok güzel efektler var ya.
Aynen aynen. Lan aşağı düşüyor.
Aynen. Aha! Lan geri zekalı.
Oğlum Zoe beni itti ya.
Abi.
Bu Zoe'yi ben öldüreceğim lan. Ben de onu iteceğim. Gel lan.
İtme lan, mal mısın? İtme. İtme, canı boşa gidiyor.
Hadi ya.
Abi ben ölüyorum.
Geldik.
O Allah, Charger varmış oğlum burada.
Çık. Çık. Birazcık taradım seni. Pardon Mert. Taradığım için seni.
Problem değil.
<laughs> Ben de taradım.
Oha oğlum 55 canımı bıraktı lan.
<laughs>
Allah spawner var lan.
Ay.
Bu ne? Bunu öldüreceğiz mi? Bunu keseceğiz mi? Kıracağız mı? Ne yapacağız? Dur. Ağzına çaktım.
Aa!
Torç koyacağız.
Aa bomba.
Bu ne? Aa!
<laughs>
Bomba attım Kutsal, kaç.
Ya nereye yaptın? Kaç. Allah yandım.
Aa Zoe'yi öldürdüm. Kaç.
Ay.
Lan ölüyor.
<laughs>
Lan kim buraya bomba attı? Geçemiyorum. Aa, öldüm öldüm öldüm. Aa, yanıyorum.
Kaç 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 kaç.
Ale, ale. Oha bu Iron Golem ne? Şey,
Tanko tank.
Oha Iron Golem tank galiba.
Tanko.
değiştirmişler. Ben dedim
Prodisan beni kaldır Prodisan.
Abi.
bir kuş bana.
Ağzına çaktım, geber.
<laughs> Ölme. Lan sakın onu
Ölüyor.
Ağzına geçirdim.
ölme. <laughs>
Kaç.
Sakın.
Aa, aa, dibime bomba attım.
Sakın sakın.
Aa sıçtık.
Sen de öleceksin.
Sıçtık beyler.
Sen de gebereceksin.
Bölüm bitti.
Öldük lan, öldük gerizekalılar.
Bölüm bitti.
Geber.
Çok güzel.
Ama ayrı ayrı takıldık. Bir de ayrı ayrı takılmayalım.
Ay.
Ay, bir daha ayrı ayrı takılmayalım yoksa. Oha bu MP oh yeah.
MP5 dönüştürücü.
Altı elmamı alırım. Tamam gidelim. <laughs> Tamam. Sakin miyiz?
Sakiniz, saldırın.
Sakiniz.
Defi bir ben alayım mı lan?
Bakın oraya hiç girmeyin. Aa dur.
Oğlum zombiler itiyor. Aha proje düşüyor.
Aa.
<laughs> Zombiler de.
Aa. Abi dışarıda ateş edin bak efektler nasıl oldu.
Ay.
Yanlar falan böyle garipleşiyor, süper oluyor.
Oğlum ben kılıcı alayım da elime çünkü tek
Dur kömür var, kömürü alalım.
al.
Kömür alınmıyor ya.
Alınmıyor mu? Gelin motherfucker.
Buraya bıçak adı, gelin bıçakla dalın buraya.
Sıktım lan sıktım.
Dal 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 dal.
Bomba attım, kaçın.
Ay ay ay.
<laughs> Semih'i o arada doğuruyormuşum lan.
Ölmek için ne kadar da ne kadar istiyorlar.
Wow, ne güzel. Ay şeymiş bu. Helal olsun. Lan bak. Vurma lan. Gitme. Ha. Burada adamlar vardı daha önce. Ay bir şey var.
Lan.
Smoker beni çekiyor.
Geçmiş olsun dostum, mermim bitti.
Hayır.
Kızla sıkın bana sıkın ha.
Bomba atıyorum, kaçın oradan. Allah charger.
Charger var.
Bomba attım oraya.
Charger'ı bıçakla kestim lan.
Oğlum bıçakla daha kolay kesiliyor.
He.
Ağzına geçirdiğim ya.
Bakın burada büyük bir zombi saldırısı gelecek ve tank gelecek, hazır olun.
Oha burada şey var.
Allah ölüyorum. Lan ölüyorum. Aşağı atladım. Allah.
Abi bu çok kötü.
Oha yere attık Semih.
Ben de ölüyorum.
Kalkı.
Kaldırın beni. Olamaz.
Mert kaldı.
Olur olur.
Ayağa kaldırın.
Zoe ölmüş lan.
Oha Zoe ölmüş lan.
Kurtarıcım benim. Ya
Zoe ölmüş lan.
Gelin defibrilatörü kullanın, canlandırın onu lan.
durun, kendi canınızı doldur. Hepimiz gebereceğiz.
Kullanırız defibrilatörü.
Semih'in canı iyi ya, bizim canımız.
Burayı verin, canlandırın bence.
Yok yok, defibrilatörü kendimiz için kullanırız.
Ya aynen, bir boka yaramıyor zaten.
Aynen. Kendine sıkıyor.
Oha orası koyuyorlar.
Hem zaten o Mert'i geçiyordu, o yüzden o.
Aa burada özel bir ayrı bir yol var.
Evet en azından.
Ey eyvah eyvah.
Orada silahlar, mermiler falan vardır. Medkit falan, ağrı kesici.
Durun uzaktan sıkın bence, hiç yaklaşmayın.
Aynen benim pompalım var da ben yakından sıkmak zorundayım.
Tamam, cadı var, geri dön. Cadı var, geri dönün.
Aa cadı nerede?
Nerede cadı, nerede?
Cadı var, geri dönün. Fenerler.
Aa!
Aa cadı var.
Tavuk cadı, tavuk cadı.
Cadının yüzüne bakmayın ve cadının yüzüne bakmayın sakın.
Nerede? Çok merak ettim bunu. Aa tavuk cadı mı yoksa tavuk cadı mı?
Ay bana bakıyor.
Aa tavuk cadı.
Geliyor!
Zekalılar, geri zekalılar, geri
Allah zombilere bak.
Aa!
zekalılar kaçın.
Cadı, cadı, tavuk.
Öldüm.
Olamaz.
Hayır! Hayır!
Tavuk cadıymış.
Hayır!
Canım kalmadı lan, canım kalmadı.
Duruyordu ama.
Semih git medkit'i bas artık kendine.
Ay Allah belanı vermesin.
Gittim ben.
Ay öldüm öldüm, ağzıma sıçtı.
Semih ben...
Benim canım şu an sıçık.
Oğlum şurada bir tane adam var.
Oğlum al işte düştü. Ah.
Oha. Oha özel kılıç aldım.
Ya sokayım özel kılıcına, kurtar beni.
Kurtarmayalım lan seni en azından.
Lan mal mısın?
Bak şimdi kırmızı kısa.
<laughs>
Lan oğlum kaldır.
Nasıl kaldırıyorsun?
Kaldır beni. Ya.
Ay.
Ya oğlum.
<laughs>
Ya bırakırsam var kapatırım server'ı çıkar.
Yürü yürü, şuradaki sarı adama gidelim, yürüyün.
Kılıcım nasıl görüyor musun?
Of.
Kılıç.
Sarı adam var bir tane şurada.
Adam Zui lan.
Allah boomer kustu. Yardıma gelin.
Geliyorum.
Hayvan gibi zombi gelecek bana şimdi.
Biz önünü kestik zombilerin, gelemiyorlar. Oğlum sen yakınlıklı mı?
Abi birbirimize sıkmayalım ha.
Oğlum tank gelmesin lan şimdi.
Ay Spitter.
Abi yine öldüm. Abi.
Semih sakın ölme Semih.
Kötüyüz ama.
Semih sakın.
Nereden yiyorlar? Bana sıkıyorum ben diyorum.
Semih.
Al işte boomer üstüme çok güzel.
Dur bizi çabuk.
<laughs>
Neredesiniz göremiyorum. Neredesiniz?
Hayır. Geliyorlar çabuk.
Neredesiniz?
Abi.
Allah.
Neredesiniz?
Semih kaldır, birimizi kaldır artık.
Abi çok kötü.
<laughs>
Şok yeme şu an. En önde o var ya, ona saldırıyorlar.
Semih kaldır artık.
Kalk! Kalk!
Beni de kaldırın çabuk.
Kalkamıyorum.
Kafana sıkarım.
Kalktım.
Kaldır.
Kalk! Oha, Yüce İsa her tarafa kanın bulaşmış.
Lan Zoe'yi geri kurtardım.
Bana... Evet işte bu yüzden defibrilatörü kullanmadım. Şey var bir yer.
Allah!
Ay.
Spitter.
Spitter.
Değil. Kaçın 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 kaçın.
Sıkın sıkın. Bu Spitter'ın anasını avradını var ya.
Oğlum mermim de bitti ya.
Ben şey yapmazsam. Neredesin?